Bugün sizlerle max level Paraceratherium temleyeceğiz. Ben acımasız oynadığım için gördüğünüz gibi dört yüz elli level. Şimdi bunu temleyeceğiz. Ben öncelikle size malzemelerinden bahsedeyim. Dododex'ten ben baktım. on tane pacı ek istiyor. Ee, tabi balsam verdiğiniz sürece. Bu, bu şekilde bunu temlemeye çalışacağız. Şimdi ben size bunun şeyini anlatayım. Ben bu videoyu normalde dün çekecektim. Fakat dün aradım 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 bulamadım. Normalde buraya gelmiştim. Tam da videoya girecektim. Bulamadım. Ondan sonra bugün de böyle gezdim. Dedim kayda baktım. Sadece bakmadığım bir tane Paraceratherium varmış. O da buymuş. Ona bakayım dedim. İçim rahat etmedi. Sonra bir baktım dört yüz elli level. Öyle bir fail dedim. Sonra buraya gelirken Titan Boğa saldırdı. Baydı. Pitera ile gelmiştim. Sonra Arge'yi alıp gelmek zorunda kaldım. Hatta Titan Boğa'nın yumurtası da burada. Kanıtı. Şimdi direkt çok fazla uzatmadan e, hemen temlemeye başlayalım. Şimdi bir karıştırmayayım da bu değil mi? Bakayım. Evet, dört yüz elli level zaten görüyorsunuz. Şuna şu göğsünden bir tane atalım. Zaten üç K torpor veriyoruz. iki K torpor veriyoruz veya. Gelecek. Ben buradan kafasına sıkacağım. Pasifi alayım da bizimkiler ne olur ne olmaz. Pasif de değildir belki. Şimdi ben bunu yan, yan tarafa alayım. Hatta şurada birazcık torporunu fazlalaştıralım. Birazcık burada torpor atalım. Burada atamadık. Girmiyor. Şöyle geçelim. Pat diye kafasına. Lan kaçma. Çabuk gel. Kaçıyor değil mi şu an? Ne kaçması? Daha torpor inmemiş. Kaçıyor diyor. Şunu şuradan sıkarım. Ağaca değmezse. Güzel. Koş şimdi bana sen. Gelene kadar ben bayağı sıkarım. Bu arada zıplama şeyinde şu hot, hot barın üstüne alacağım. İzlediğim bazı mobil ark çeken YouTuber'lar öyle yapıyor zaten. Öyle daha kolay oluyor. Şimdi bu bizi vurursa onun için şu kafasına vur kaç, kafasına vur kaç. Zaten Kibble her şey hazır da ölürsem bir Argentavis'imle gelmek zorunda kalırım. O da bayağı güçlü zaten de. Hızlı da onu getirmek istemedim. Çünkü en iyi argem o. Bir şey olsun istemedim. Kaybedebilirim mesela şu an onları bayağı uzaklaştığımdan da. Problem olacağını sanmıyorum. Zaten çok da kullanmadığım hayvanlar. Ama yavaş zaten birazcık kartal da. Diğerini de bebekliğinden büyütmüştüm. İkiz çıkmıştı. Şu an hadi vuramıyor ya. Çok bayağı yavaş. Torporu da kaç acaba? Şöyle geçsem. Bu arada zırhım falan yok. Vursa Bayağı vurur. Zırhımı da hazırlayacağım şimdi. Deri zırh hazırlayacağım. Ama lif ve deri gerekiyor. Deri bayağı kastım. Ee, geçen ilk videomda da gördüğünüz gibi ulu kurt temlemiştim. Onunla bayağı bir kasmıştım. Şimdi bırak lan beni artık, yeter. Kaç. İşte böyle vuruyor. Burası da azıcık birazcık uzak bizim base'den. Şimdi bu videodan sonra Giga temleme videosu. Ondan sonra Quetzal temleme videosu. Belki Quetzal daha önce gelir Giga temleme videosundan. Onları çekeceğim ve bunu da Paraceratherium Saddle'ını yap. Aha kaçıyor. Vallahi kaçıyor. Tam böyle giderken vur bir tane. Vur vur vur. Kaçma kaçma kaçma. Kaç yani gerçi de. Benim işime gelir senin kaçman. Ba- Tamam baydık baydık baydık. Bu son bir kez daha vurayım. Bayılacağım mı artık? Tamam son iki üç kez daha vurmamız lazım. Torpor düşmeden şöyle. Dilophosaurus var. Şunu da ben bir alayım da ne olur ne olmaz. Şimdi birazcık vuracak gibi geldi de. Bam, bir tane baydık baydık güzel. Şimdi şu etrafı temizleyeyim böyle. Kötü zarar verebilecek canlıları halledeyim. Mesela oradaki Dilo'yu da şunu da alayım öyle. Oradaki Dilo'nun işi bitti. Şimdi gel Dilocuk. Bam. Başka hayvan yoksa balsamı yediriyorum. Bal mı yedirelim şöyle bir eşyayı kullan kullandır. Tamam koyduk. Artık temiz. Şimdi ben videoyu şu an keseceğim. Bunun kalk, bu kalktığında görüşürüz. Evet, e, neredeyse oldu. Son birazcık kaldı. Şimdi buradaki Dilophosaurus'ları kestim. Bak buradaydı. Az kalsın vuruyordu bir tane. Şuraya, şuraya geçti. Cesedi nereye gitti bilmiyorum. Buradan tam tükürecekti. Ama e, Moskop vardı. Moskop'a doğru kaçıyordu. Bunu vurmuyordu sanırsam. Ama buraya geldi, ödüm patladı, zıpladım bir vurdum. Bu arada kalkmak üzere. Son cesedini almadım da yok olmuş. Çünkü süreleri var. Kalkıyor bu arada. Kalktı. Evet güzel. altı yüz yetmiş dört level. Cesedi aynı dört dakika şey oluyor. Şimdi ben buna eğerini getireyim. O sırada size base'imin ha- nasıl en son halini göstereyim. Şimdi şu şurada bir dursun. Ya ışınlarım en kötü ya. Ama kibble'larını alayım da içimden. Deli gibi şimdi kibble bitirecek bu. Şuna mejo ya, bir şey olmaz, aç kalsın. Bir tereyağı alayım. Şunu izle yapayım. Bir tane de onunla gidelim. E, platform yeri yapacağım. Platform yeriyle alır gelirim. Şimdi şurada bizim base aynen. Bizim base zaten yeşil arkanın yanında.
Gidelim bir bakalım. Base'imi gösteriyorum. Birazcık tepeye çıkayım. Bu arada iki tane kuşum kayboldu onu alırken. Şimdi burası gördüğünüz gibi benim base'im. Birazcık ileriyi daha göstereyim. Şimdi gereksiz büyük yapmışsın diyenler de olacaktır. Şimdi şuraya öncelikle e, akitaları falan koyacağım. Akita temledikten sonra çimento kasıyor biliyorsunuz. Buraya öyle güzel duruyor. Böyle köşelerde yapmayı seviyorum. Buraya bulutlarımı falan yerleştireceğim artık. Bu şekilde zaten burası bayağı büyük olma. Zaten ilk videoda gördüğünüz ismini ben T-Bone olarak değiştirdim Direwolf'un. Dododex'ten bakarken bir kişi yazmış yorumlara. Ben de oradan bakayım dedim. Çok güzel isimdi. Pardon, yanlışlıkla girdim buraya. Şimdi yukarı çıkayım demirciye. Demirci. Ee, az önce aldım zıplama şeyini de. Çok fazla sevmedim. Ondan geri kapattım. Şimdi Paracer platformu yeri. Hemen yapıyoruz. Hazır olsun hemen. Oo, bayağı uzun süre. Ben o, o sırada bunu buzdolabına koyup geleyim hemen. Şimdi aslında ama Argentavis... Şimdi ışınlayayım ben bunu ya en iyisi. Buraya ışınlayayım. Kartalı da bulmaya gideriz. Dili İngilizce alıyorsun. Hatta ışınlamayı da öğreteyim ben size o sırada. Şimdi dili İngilizce almanız lazım. Sonra buradan Tames'e geçiyorsunuz. En son tame'lediğiniz request yapıyorsunuz. Accept yapıyorsunuz. İçindeki bütün itemların gittiğini haber ediyor. Şimdi tekrar Türkçe alabilirsiniz. Aynen. System da Türk, Türkçe oluyor ama olsun. Şimdi kibble'larımızın olduğu yere koyayım. Evet, üç yüz on sekiz tane de zaten biyotoksin var. Hemen bir uyuyalım. Ama evin içinde uyursam o evin içine ışınlanabilir. Süresi varsa gerçi ışınlanmaz da. Tamam, hemen iki saniye uyuyup gelirim büyük ihtimal. İnşallah ışınlanmaz tam şu an. Allah. Eee. Kalk kalk kalk. Işınlanma, ışınlanma. Evin içine ışınlanırsa tekrardan ışınla, ışınlarım. Çok da bir şey olmaz ama. Koş. Birazcık boşluğa ışınlayayım da şöyle. Bakalım ne kadar süresi kalmış. Tamam, hemen ışınlandı. Tamam. Ve burada koskoca adam. Şimdi şuna ben şu yerini de alalım. Sonra bakalım neler yapıyor. Statlarına bakalım. Oradan al al Siri. Bu arada base'im de birazcık fazla büyük de. Hatta belki şurayı merak edenler olur. Burada su şeyi var, su kabı var. Burada kibble'ları yapıyorum da. Ya yapabildiğim kibble'ları yapıyorum. elli karışım harcamak yerine.
altı yüz yetmiş dört level, max level. Grif de temizlemeyi düşünüyorum yakın zamanda. Güzel. Ama ne yazık ki şöyle bir şey var. Ee, bunu bir daha ışınlayamayacağız. Bu arada güzel saman kasıyor. Doedicurus da o kadar güzel saman kasabiliyor ki. Şimdi üstü şey yok, alt şey yok. Sadece böyle zıplayabiliyor. Hani çok bir işime yarayacak mı deseniz büyük ihtimal yaramayacak. Ama gene de güzel hayvan. Belki tank, tanklarım bununla. Gerçi Giga öldürebilir bunu da. Olsun. Ve görüşürüz. Bay bay.